iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe geçiş yapıyoruz. Yılbaşı gecesindeyiz. Gerçi yılbaşı bana kutlamak ters. Ben de memleketimde güneşin doğduğu yer Hakkari'deyim. Halkımı selamlıyorum çünkü ben halkımın kölesiyim. Tam dokuz yıl önce aynen burada, bu salonda ve şu caddede, meydanda Kadir İnanır'la beraber Hakkari halkına bir sözümüz vardı. Biz burada bir sinema filmi çekecektik. Nasip olmadı. Barış süreci başladı. Zaman geldi gitti. Nasip bugüneymiş. Ben de Kadir abiye söz verdim. Mutlaka bu filmi burada gerçekleştireceğiz. Türkiye sinemasının, Türkiye tiyatrosunun mihenk taşları buraya gelecekler. Ancak bu film Hakkari halkıyla bütünleşecek. Hatta Fransız bir oyuncu da gelecek. Çünkü filmimizin asıl ismi Kırmızı Güneş, diğer ismi de Beyaz İnci Siyah Aşk. Bir gelin gelecek Hakkari'ye, Hakkari'nin bir köyüne. Irak'tan yani Erbil'den Hakkari'ye kadar uzanan ve Hakkari'de Türkiye'ye yansıma yapan, dedim ya Kızıl Güneş, yani güneşin doğduğu yer yansıma yapacak. Kültürü, yaşamı, tarihi ve doğasıyla Hakkari'yi kilim gibi dokuyacak. Neylerse Mevlam güzel eyler, inanıyorum. Bu film otuz iki filmimi geride bırakacak, üç diziyi geride bırakacak. Çünkü en güzel filmimiz olacak. Bu film Hakkari'den bir yansıma olacak ve Hakkari halkına müjdemiz olduğu gibi Türkiye halkına da Hakkari'den biz müjde götüreceğiz. Ve inanıyorum bu filmle beraber Türkiye'nin objektifleri, sinema objektifleri buraya döneceklerdir. Buraya sırtını dönenler, burada beslenen, burada büyüyen sanatçılar da var. Ama burayı görmediler. Biz dün de gördük, bugün de gördük. İşte onun için buradayız. Ben inanıyorum bu film çok çok güzel olacak. Gerçek halk sanatçıları, halkın kimliğiyiz, halkın aynasıyız. Aslında siyasiler de gerçek sanatçılara bakar, kendilerini görürler. Biz halkımızın söylemek isteyip de söyleyemediğini, halkımızın yapmak isteyip de yapamadığını var etmeye çalışan sanatçılarız. Siyasiler de, düşünürler de bizden yanlışları görürler. Yani biz aynayız, biz kimliyiz. Ben her zaman dediğim gibi siyasiler başka bulvardadır ama biz onlara ayna olduğumuz gibi biz sanatçılar, biz muhalifizdir. Biz halkın içindeyiz. Biz yanlışları görürüz. Biz tabii ki doğruları da görürüz, doğrularda yansıma yaparız ama biz genelde halkın özünde, halkın yüreğini, halkın düşüncelerini besleyen bir sinema diliyle kültürü, yaşamı burada var etmeye çalışanlarız. Hakkari güzel bir memleket, güzel bir ülkenin şehri ama ne yazık ki buraya kamera doğru düz girmedi.
İşte biz ilk olacağız diye düşünüyoruz. Valisiyle, belediye başkanlarıyla, kaymakamlarıyla, belde belediye başkanlarıyla, siz basın danışmanlarıyla, buranın e, iş adamlarıyla, maddi manevi bu filmi herkesin bu açta bir tuzun olmasını istiyoruz. Ben burada da halkıma açık, net söylüyorum. Bu film burada çekilecek inşallah. Galası da burada yapılacak. Ve filmin elde edilen gelirin tamamı da burada bir sinema var edeceğiz. Niye bunu diyorum? Çünkü iki bin on üç yılında da biz Kadir abiyle geldik. Burada bir sinema açılışı yapmıştık. Burada sinema olursa daha güzel olacak diye düşünüyorum. Tarihi doku çok önemli. Hakkari'nin her yeri tarih kokmakta. Her filmde betonlaşmada, betonlaşan bir şehirde uzak durdum. Yani burada da halkın gerçekten yaşam biçimi olan, doğal, doğayı dengesiyle bütünleşen evlerde çalışmak istiyorum. Yani nasıl ki doğanın tabiat değişmezse dağlarımız aynı, mevsimlerimiz aynı, yeşilliğimiz aynı, karımız, kışımız aynı. Yani tarihimiz de aynı olmalı. Buna zaten her filmde de ben mutlaka dikkat etmiştim ama burada başka bir dikkat çekeceğim konu var ki dört mevsim işleyeceğiz. Mesela ben Malatya'da bizim cırıt atları var. Drejan cırıt atları. Onları buraya getirmeyi düşünüyorum. Sonra kızak atları eşliğinde kızaklar getirmek istiyorum. Yani burada karda kışta çalışırken sonra baharın hayvanların kuzlaması, doğayla bütünleşmesi, e, sineğin, kelebeğin uçması, çayların akması, çiğdemin, böğürtlerin büyümesi, diğer e, burada yetişen narımızdan tutun da kayısımıza kadar e, halkımızın örtüştüğü bir bitkiyle yaşam biçimi ortaya koymamız, e, tarımla, geçmişteki tarımla, yok edilen hayvancılıkla tekrar yüz yüze gelmemiz. Yani bu halkın isteklerini de bu filme bütünleştireceğiz. Öyle hikayemiz işte Erbil'de bir tane siyah bir zenci, bir e, siyahi bir ırk, bir gelin gelir meselesi değil. O sadece bir, bir çizgi, bir figür. Yani çok figürler var. Burada madenlerimiz var. Madenlerde çalışan işçilerinde iş yapan, Hakkari'de fabrikalar kuran, maden işleten insanlarımız var. Yani onlarla beraber bütünleşmeliyiz. Çünkü halkı buraya daha iyi çekmeliyiz. Ama tek üzüldüğüm sanatçıyı, sanatı, sporcuyu buraya çekmek önemli. İşte kışın kayak merkezleri var. Bunları da görselleştireceğiz. Hakkari'ye bir yön çevirmek lazım. Turizmi Hakkari'ye kazandırmak lazım. Yalnız Hakkari halkı burayı görsün değil. Ve bu Hakkari filmini bütün dünya festivallerine, belki de e, Oscar'a kadar götüreceğimize inanıyorum. Çünkü ben yaptığım bir filmi mutlaka geçmiş filmi aratmamam lazım. İşte en son Ahmet Kaya'nın filmini çektim. Yani bu film onun da ötesinde olması lazım. Dedim ya, bizim geçmişte Kadir abiyle bir sözümüz vardı. Ben o sözümü yerine getireceğim. Kadir abiyle sürpriz yapacağım. Bugün Orta Doğu'daki cehennemi görüyoruz. Ama ülkemizi O yönlere çekmek isteyenlere bir karşı bir duruş sergileyeceğiz. Yani Hakkari halkıyla beraber bir yol alacağız. Filmimiz geleceğe vesile olacak. Filmimiz kimliğimizi taşıyacak. İsmail kardeşim de buralı. Aynı zamanda Çukurca'da da evli. Ve tiyatroyu bu bölgeye aşılayan biri. E, ma malumatınız bilirsiniz ki ben de tiyatro kökenliyim. Malatya Şehir Tiyatrosu'nu var edenlerdenim. Yani sonra sinemayla bütünleştik. Tabii ki bizim temelimiz tiyatrodan gelmekte. Ve kardeşimle beraber inşallah burada hem tiyatroyu tekrar var etmek hem de sinemayı var etmek düşüncemiz bir olacak diye düşünüyorum.
Gani Rüzgar Şavata Beyefendi e, bu projesiyle Hakkari halkını onur, onur etmiştir. Ve bizim için çok önemli bir proje. Hakkari'nin tanıtımı açısından, ilçelerimizin tanıtımı açısından, tarihi e, yerlerin e, gün yüzüne çıkmasını sağlayacak değerli hocama. Ben böyle bir düş- e, proje burada gerçekleştireceği için kendisine halkımız adına teşekkür ediyorum. Siz değerli basın mensuplarımızın da e, bu konu üzerinde hassas davrandığınız için ve ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ